Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Şanlıurfa'mızdan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi de tabii ki Şanlıurfa'mızın lezzetlerine geldi sıra. Neredeyiz? Paşam baklavalarındayız. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Ali Akkuş bulunmakta. Merhaba.
Merhaba efendim.
Evet, öncelikle tabii ki Paşam baklavalarını kurumsal olarak tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz. Sonrasında tabii ki lezzetlerimizden bahsedeceğiz. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Paşam baklavalarında ben 1975 senesinde ben buradaydım. Burada bir sene ben işçi olarak çalıştım burada o zaman.
Evet.
Şimdi 1976 senesinde buranın sahibi burayı devretti.
Evet.
76 senesinde de ben kendisinden aldım. Ve 76 senesinden bugüne kadar da buradayım yani ben.
Evet.
Baklavalarımızda, künefelerimizde, pastalarımızda kendimiz yapıyoruz. İmalatımız bizimdir.
Evet.
Baklavalarımız Urfa yağındandır.
Evet, şimdi zaten onların hepsini konuşacağız. Bu lezzeti tabii ki konuşacağız.
Evet.
Ama biraz daha Paşam baklavalarını hem kurumsal hem de fiziki olarak tanıyalım istiyoruz. Çok da güzel bir salona sahipsiniz.
Evet.
İmalatınız da kendi bünyenizde. O sebebiyetle öncelikle salonumuzdan sonra imalatımızdan bahsedelim. Kaç metrekarelik bir alandır ve bir çırpıda burada kaç misafirinizi ağırlayabiliyorsunuz?
Şimdi burası 120 metrekare alanındadır. Ortalama 70-80 kişi arası oturabiliyor yani rahatlıkla.
Evet.
Oturup tatlısını yiyebiliyor yani burada.
Evet.
Toplantılar oluyor mesela, işte kutlamalar oluyor, gün kutluyorlar falan.
Tabii doğum günleri, özel günler.
Doğum günleri falan, evet. 70-80 kişi sığar buraya yani.
Harika diyoruz. Öyleyse özel günlerde de Paşam baklavalarının bir pastane, bir kafe olarak da kapıları açık tabii ki, hizmet veriyorlar diyoruz.
Açıktır.
Evet, biraz da imalatımızdan bahsedelim.
Evet.
İmalatımızda kaç kişi çalışmakta ve imalatımız hangi saatler arasında bu güzel lezzetleri üretmekte?
Şimdi imalatımız gündüz sabahları açılıyor yani.
Hı hı.
Saat 5'te açıktır. Saat 12-1 arası kapanıyor.
Evet.
İmalatımız 12-1 arası kapanıyor. Baklavalarımız orada yapılıyor. Hatta ben kendim gidip ustabaşı olarak orada duruyorum yani ben.
Ne kadar güzel. Evet, baklavalarımızı biz kendimiz yapıyoruz. Hatta ben ustabaşı olarak kendim açıyorum diyor Ali Bey.
Evet.
Nasıl açıyorsunuz? Hadi gelelim bakalım lezzetlere şimdi. Baklavamızı nasıl yapıyorsunuz? Künefemizi zaten görüyorsunuz, izliyorsunuz. Yapılışını da biliyorlar. Ama onu da dinleyeceğiz. Önce baklava diyoruz. Buyurun.
Başımızın. Şimdi baklavaya gelince sabahleyin önce bunun hamuru yoğrulur.
Evet.
Hamuru yoğrulduktan yumak yapılır. Yumaktan sonra bunun pazısı açılır. Pazısı açıldıktan sonra bu dinlenir. Yani 2 saat dinlenmesi lazım bunun.
Hı hı.
Dinlendikten sonra hamur kendini bırakır yani. Ondan sonra çok şahane bir hamur açılır. Yani çarşaf gibi dediğimiz açılır yani.
Evet.
Çarşaf gibi açılır yani.
Evet.
Ondan sonra fıstık. Baklava için özel fıstık vardır.
Evet.
Yani tabiri caizse diyelim ya, ona kuş boku diyorlar.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Yani millet yanlış anlamasın.
Hayır, doğru söylüyorsunuz. Bu tür tatlıların içerisinde kullanılan biraz daha küçük ama lezzeti çok büyük olan fıstık türüne yörede öyle deniliyor.
Evet.
Doğrudur.
Bunu biz Antep'ten alırız, Nizip'ten alırız.
Evet.
Efendim yağımız da Urfa yağıdır.
Özellikle Urfa yağı.
Özellikle Urfa yağıdır. Yani diğer yağlardan tat vermez yani.
Evet.
Urfa yağının tadını, lezzetini verir.
Urfa yağı aslında tereyağı değil mi?
Yani şimdi Urfa yağı bizde sade yağdır.
Hı hı.
Yani biz Urfa dilinden sade yağ diyoruz biz buna. Fakat dışarıdan gelenler için yani sade yağ nedir diyor, yani sade yağ anlamıyor. İşte biz buna tereyağı diyoruz yani. O zaman ikna oluyor yani.
Anlaşılır. Evet.
Fakat aslında sade yağdır.
Sade yağ.
Yani koyun yağı, koyun sütünden ayrılan sade yağ.
Evet.
Ondan fıstık, ondan sonra Antep unu, ondan sonra buğday nişastası, ondan sonra bunun en can alıcı yanı taş fırında pişmesi.
Çok önemli bir özelliği paylaştınız, detayı paylaştınız.
He. He. Şimdi aygaz fırında pişiriyorlar, işte tüplü fırında pişiriyorlar ama tat yok. He.
Olmaz diyoruz.
Şimdi taş fırında, baklavanın taş fırında pişmesi lazım.
Ama evet, yılların tecrübesi ve yılların ustası eğer ki bu lezzeti tutturabilmek için işte yağınız Urfa yağı, ununuz Antep unu ama fırınınızda taş fırın olur ise işte baklavanın lezzetini o zaman tutturursunuz diyor. Peki bir baklava kaç kat olmalı?
Bir baklava 35-40 kat olmalı yani. Evet, evet.
35-40 kat. Ne kadar zor bir şey, ne kadar zor bir şey.
Evet. Biraz incelik ister.
Evet.
Biraz hamuru incelik ister. Yani bunun açılması lazım yani.
Evet.
Yani böyle sigara kağıdı gibi açılması lazım yani.
Harika, harika. Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Çünkü künefeyi de yapan ayrı bir ekibiniz var ki künefe de yine gün içerisinde burada yapılıyor.
Künefe burada yapılır.
Sadece sabahları değil.
Ocak, yok, gün boyu yapılır yani.
Yapılıyor.
Evet.
Evet.
Şu anda 19 kişi çalışıyoruz burada benimle beraber.
Evet.
Çok şükür memnunuz yani, bir şikayetimiz yok yani.
Evet. 19 kişilik muhteşem bir kadroya sahipsiniz.
Evet.
Gerek servis için olsun, gerekse imalatta olsun Paşam baklavalarını muhteşem bir şekilde hazırlayıp sunuyorsunuz Urfa halkına.
Evet.
Peki Paşam baklavalarını gelecekte nerelere taşımak istiyorsunuz? Nerelerde görülmesini istiyorsunuz?
Valla daha iyi pazarda görmek istiyoruz yani. Açılmak istiyoruz yani, daha kaliteli bir mal, daha kaliteli bir hizmet açılmak istiyoruz yani.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Belki de yurt dışında bile Paşam baklavalarını görebiliriz.
Neden olmasın yani?
İnşallah diyoruz.
Neden olmasın?
İnşallah. Evet, şimdi bir de künefemizden bahsedelim. Ondan sonra bu tatlı, lezzetli sohbetimize son verelim diyoruz.
Künefemiz nasıl yapılır?
Künefemiz peynirli tereyağlıdır. Yani peynirli sade yağlıdır.
Evet.
Biz hem tereyağı diyelim hem sade yağ, o dilden anlayanlar öyle anlasın yani.
Sade.
Urfa yağından, ondan sonra peyniri de biz kendimiz yapıyoruz. Süt getiriyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Ha, burada herhalde çekimini yaptınız, gördünüz.
Evet.
Ondan sonra künefe kendisi sıcak oluyor.
Hı.
Ocaktan indirir indirmez şerbeti soğuk olur.
Evet.
Şerbeti soğuk olur. Ondan sonra yemeğe hazır olur. Sizin çekimlerde de gördünüz. O şekilde pişiyor.
Evet. Evet.
Masaya tabaktan geliyor yani.
Afiyetle yeniyor ondan sonra.
Afiyetle yeniyor yani.
Evet, çok lezzetli, tatlı bir sohbet oldu. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun diyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Şanlıurfa'mızdan seslendik sizlere. Keyifli bir sohbetti. Paşam baklavalarını gelecekte sadece tüm Türkiye'de değil belki de dünyanın her yerinde göreceğiz. Umudumuz öyle diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.